Hmm, tetranın faydası nedir? Bazı insanlar üşütme, grip, nezleye bağışıklık sistemi zayıf olur. Sık sık üşütme, grip, nezle yakalanırlar. Nezle yakalandığında ne oluyor? Sürekli burnu akar. Burnunu tutamaz. Burnunu silmekten burnun ne olur? Kıpkırmızı olur.
Bağışıklık sistemi çok düşüktür bazı insanların.
Evet, yani bazıları yılda bir veya iki defa grip olurken bazıları on beş yirmi defa grip olabilir. Hatta yazın, yaz ayında bile hafif bir rüzgar esse, cam pencere kenarında otursa ne olur? Üşütüyor, grip oluyor, nezle oluyor, hastalanıyor. Bronşite vesairesi yakalanıyor.
Evet, bu tetra bitkisi bronşite mi iyi geliyor hocam?
Bağışıklık sistemi. Yok, şöyle anlatayım. Bu, şimdi bu tetranın şu yaprakları kurutulduktan sonra bir iki tanesi, fazla değil.
Evet.
Cezveye konur. Hafif ateşte cezve altı ısıtıldığında bunun dumanı buruna çekeceksin. Veya hatta böyle de yapabilirsin. Şöyle ufalayıp buruna da çekebilirsin de. Dumanını buruna çektiğin zaman sinüslerin hemen üst tarafında sinirler var beyne giden. Hemen uyarır.
Hmm.
Yani koku almamızı sağlayan sinirler var. Bu alın boşluğunda hemen sinirler var, beyne giden koku sinirleri. Ne yapıyor? Uyarıyor beyni. Beyin hemen tedbir alıyor. Tehlike arz ediyor. Hemen burun akıntısını
Nerede yetişir bu? Nerede yetişir merak ettim.
Bulgaristan sınırında çok yoğun. Biz mesela <clears throat> Türkiye, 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 Türkiye.
Türkiye'de yok mu? Ya Türkiye, ha Türkiye'de Bulgaristan sınırında diyorsunuz.
Biz Antalya'dan geçen sene Antalya'dan toplattık. Antalya'da da var. Türkiye'nin her tarafında var. Bu bitkinin bir özelliği var. Çiçek açar fakat çiçeği çok büyük bir demettir.
Hı hı.
Ee, süs bitkisi satanlar bunu mutlaka bulundurur bazı çiçekçilerde. Çünkü çiçekleri beyaz, lila, mor, kırmızı rengarenktir. Kişi uzaktan baktığı zaman orada bir ateş var, yangın var zanneder. Rengarenk olduğu için dalga dalga.
Hı hı.
Bu nedenle diğer adı duman ağacı. Duman şeklinde gözükür. Ormanda yangın var zannedersiniz uzaktan baktığınızda. Çiçeklerinden dolayı duman ağacı.
Duman ağacı diye geçiyor, evet. Peki şimdi özellikle obezite ile ilgili soru sormak istiyorum.
Ha, duman ağacının bir özelliğini de söyleyeyim de. Duman ağacı her türlü yarayı kısa sürede iyileştirir. Yaprağını ne yapıyorsunuz? Çay gibi demliyorsunuz. Yaraları pansuman yapıyorsunuz.
Bu yaprakları mı kullanıyoruz?
Evet, içte iç yaraları, içerideki bağırsaktaki, midedeki, efendim e, hemoroid vesaire varsa, kanama varsa, iç organlardaki ve ciltteki yaraları çok kısa sürede iyileştirir. Ben bunu nereden topladım? İki hafta önce buradan Çerkezköy'e yakın bir köy var. Çerkezköy'e Yazlık diye. Ta dağın tepesine çıktık. <laughs> Çok aradık.